Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tekzen'de satılan çok amaçlı dolap modellerine ve fiyatlarına birlikte bakacağız. Siz ekranda modellerimize göz gezdirirken ben de sizlere fiyatlarını aktarıyor olacağım. Ekranda görmüş olduğunuz modelimizin fiyatı beş yüz yetmiş T L. Bu güzel mutfakta da kullanabileceğiniz çok amaçlı dolap beş yüz otuz T L. Bu uzun ince dolabımız üç yüz yedi T L. iki yüz yedi T L bu iki yüz on yedi T L'ye bu çok amaçlı dolabı alabilir, askılık olarak kullanabilirsiniz. Bu çok amaçlı dolabımız iki yüz yetmiş T L. Ekranda görmüş olduğunuz iki yüz yetmiş T L'ye alınabilecek bir model. üç yüz T L'ye hem askılık hem de yanında görmüş olduğunuz gibi, e, ayakkabı veya eşya koyabileceğiniz bir çok amaçlı dolap. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tekzen'le satılan çok amaçlı dolap modellerine ve fiyatlarına birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.